Merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda ne yeniyor ona bakacağız. İlk önce burada bir limon, içinde limon oynanan bir bardağımız var. Ve burada da içi yağ dolu bir, bir ton balığımız. Burada kibritimiz ama kibritiye işimiz olduğu için dikkat edin. Ailenizle yapın. Ve burada ocak ocak şeyimiz var. E, elim battı. Sonra burada da ocak ızgaramız var. Ve burada da ıhlamurumuz. Ve burada da çaydanlık ucu var. İlk önce şu üç peçeteyi ayıp bunun suyunu emdiriyoruz. Em, emdiriyoruz iyicene. Yiyoruz. Anne dur şunları çek ya, her yere bulaştı. Ve şimdi arkadaşlar şunları birazcık kenara ayıracağım. Ve sonradan üstünü şunu, şu iyi kapatıyoruz. Sonra yanlarını şu yapacağımız yeri birazcık böyle yapıp kendimize doğru çeviriyoruz. Ve sonra da bunu ayıp üstüne koyuyoruz. Arkadaşlar birazcık tek bunu ayakta yapacağım çünkü birazcık tehlikeli. Ama arkadaşlar siz aileniz, ailenizle yapacaksınız. Çünkü kibrit çok tehlikeli bir şey. Yanlışlıkla kibritle evi bile yakabilirsiniz. Ondan arkadaşlar kamera arkasında benim annem var ya, ondan. Bu arkadaşlar oldu. Ve arkadaşlar söndürdüm şeyimizi. Ve şu an yanmaya başladı. Bu burada şeyimiz var, ıhlamurumuz.
Tamam, yeterli.
Ihlamurumuzu döktük. Arkadaşlar bununla da ormanda çok güzel bir ısı kaynağı yaratabilirsiniz. Yanmaya başladı.
Oturabilirsin sen de.
Ve arkadaşlar yanıyor. Tavuğumuz da şu an altta pişiyor aslında. Bakıyoruz pişti mi?
Daha değil.
Ve arkadaşlar daha durmaya başlamadı ama biraz Bunun da bu kadar yenmesinin nedeni aslında yok. Arkadaşlar, içini göstereceğim. Arkadaşlar, eğer buradan ormana gidip taşları gördüyseniz ve yanı, yanınıza bunları almayı sakın sakın unutmayın. Çünkü bunlar bir anda hayat kurtarıcı olabilir.